Padişahlara geçmeden önce beylik öncesi dönemi bilmekte fayda var. Moğol saldırıları sonucu Kayı soyundan Kaya Alp'in oğlu Süleyman Şah, Horasan'dan elli bin kişiyle Erzincan ve Ahlat yakınlarına bin iki yüz yirmi dört yılında gelerek yerleşti. yedi yıl sonra Horasan'a dönmek için yola çıktıklarında Caber Kalesi önlerinde Süleyman Şah atıyla beraber suya düşerek hayatını kaybetti. Süleyman Şah'ın dört oğlundan ikisi Dündar ve Ertuğrul, emrindeki ailelerle batıya ilerlerken Anadolu Selçuklu'yla Moğol ordularının savaşına rastladılar. Güçsüz taraf olan Anadolu Selçuklu safında savaşmayı tercih ettiler ve Moğol ordusunu mağlup ettiler. Bu sayede Selçuklu Sultanı birinci Alaaddin Keykubat'la tanıştı. Sultan hediye olarak Domaniç ve Ermeni dağlarını yaylak, Söğüt yakınlarındaki ovayı da kışlak olarak verdi. Ertuğrul'un ailesi Domaniç'e vardığında yakın çevredeki Karacahisar mevkiinde Rumlar yaşıyordu. Rumlar Ertuğrul'u rahatsız edince Alaaddin Keykubat'tan sefer izni alarak bölgeyi Rumlardan aldı. Zafer haberini Eskişehir'de alan Alaaddin Keykubat, Eskişehir'in adını Sultanönü'ye çevirdi ve Ertuğrul Gazi'ye verdi. Bu videoda size sırasıyla altı kuruluş dönemi padişahlarını anlatacağım. Anlatmaya başlamadan önce videoyu beğenip sevdiklerinizle paylaşabilir ve kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Osman Gazi, bin iki yüz elli sekiz yılında Ertuğrul Gazi'nin en küçük oğlu olarak Söğüt'te dünyaya geldi. Babası Ertuğrul Gazi, annesi ise Halime Hatun'dur. Osman Gazi, bin iki yüz seksen bir yılında Söğüt'te Kayı boyunun yönetimine geçtiğinde henüz yirmi üç yaşındaydı. Ata binmekte, kılıç kullanmakta ve savaşmakta oldukça başarılıydı. Osman Gazi, bin iki yüz seksen dörtte Bizanslılara ait Kulacahisar'ı ele geçirdi. İlerleyen yıllarda fetihlerine devam etti. bin iki yüz seksen sekizde Karacahisar'ı ve bin iki yüz doksan sekizde Bilecik'i fethetti. Sıra bin iki yüz doksan dokuza geldiğinde üçüncü Alaaddin Keykubat'ın kaçmak zorunda kalmasıyla Anadolu Selçuklu Devleti yöneticisiz kaldı. Bunun üzerine başta Aşık Paşazade olmak üzere Osmanlı kaynaklarına göre Osman Gazi aynı yıl bağımsızlığını ilan etti. Aşiretin ileri gelenlerinden Ömer Bey'in kızı Malhun Hatun'la dünya evine girdi ve bu evlilikten ileride Osmanlı Devleti'nin başına geçecek olan oğlu Orhan Gazi doğdu. Sırada bazı kaynaklara göre Osmanlı Devleti'nin sultan unvanını kullanan ilk lideri var. Orhan Bey bin iki yüz seksen bir yılında doğdu. Kendisi sık sık halkın arasına karışan bir profil çiziyordu. Orhan Gazi, beyliğin başına geçmeden önce Yarhisar Tekfur'un kızı Holofira yani Nilüfer Hatun'la evlendi. bin üç yüz yirmi altı yılında babasının vefatıyla beyliğin başına geçti ve aynı sene Bursa'yı fethederek başkent yaptı. bin üç yüz kırk beş yılında Karesioğulları Beyliği Osmanlı topraklarına katıldı. Beyliğin alınmasıyla Anadolu Türk siyasi birliğinin sağlanması yolundaki ilk adım atıldı ve Osmanlı Karesioğulları'nın donanmasından faydalandı. Orhan Gazi bin üç yüz kırk altı yılında Ioannis Kantakuzenos'un kızıyla evlendi.
ve bin üç yüz kırk yedi yılında Bizans tahtına geçmesini sağladı. Bizans'a Balkan devletleriyle yaptığı savaşlarda asker yardımında bulunması karşılığında kendisine Gelibolu Yarımadası'ndaki Çimpe Kalesi verildi. Osmanlılar Rumeli'deki ilk topraklarını böylece kazanmış oldu. Orhan Gazi, beyliği devlet haline getirdi ve teşkilatlanma çalışmalarına önem verdi. Saltanatı sırasında ilk Osmanlı medresesini İznik'te açtı, yaya ve müsellem ordusunu kurdu. İlk divanı topladı ve vezirlik makamını oluşturdu. İlk kadı ve subaşı atamalarını yaptı. Sultan birinci Murat bin üç yüz yirmi altıda Bursa'da doğdu. Babası Orhan Gazi, annesi Bizans tekfurlarından Yarhisar Tekfuru'nun kızı olan Nilüfer Hatun'dur. İlk eğitimini annesi Nilüfer Hatun'dan aldı. Daha sonra tahsilini tamamlamak için Bursa'ya gitti. Buradaki medreselerde ilim ve sanat adamlarıyla beraber çalıştı. Tahta geçmeden önce bin üç yüz ellili yıllarda abisi Süleyman'la birlikte Rumeli'de gerçekleştirilen bazı akınlara katıldı ve saltanatı boyunca sınırlarını Balkan topraklarında ilerletmeye özen gösterdi. bin üç yüz altmış üç yılında Bizans'la yaptığı Sazlıdere Muharebesi sonrasında Edirne'yi fethetti. Devamında gerçekleşen fetihlerden rahatsız olan Papa beşinci Urbanus bir Haçlı Birliği oluşturdu. bin üç yüz altmış dört yılında Haçlı Birliği ile Osmanlı ordusu arasında geçen Sırp Sındığı Muharebesi Osmanlı zaferiyle sonuçlandı. Zafer sonucunda Meriç Irmağı tamamen hakimiyet altına alındı. İlerleyen yıllarda oğlu Beyazıt'ı Germiyanoğulları Bey'i Süleyman Şah'ın kızıyla evlendirdi ve Kütahya, Simav, Tavşanlı ve Emet'i hakimiyeti altına aldı. Hamitoğullarından para karşılığında Akşehir, Yalvaç, Beyşehir, Seydişehir ve Isparta'yı satın aldı. bin üç yüz seksen altı yılında Sırplarla yapılan Ploçnik Muharebesi'nde Osmanlı ordusu başarısız oldu. Bunu fırsat bilen Balkan devletleri yeni bir Haçlı ordusu kurdu ve iki ordu bin üç yüz seksen dokuzda birinci Kosova Muharebesi'nde karşı karşıya geldi. Savaşı Osmanlı kazanmış da olsa savaş alanını gezen birinci Murat, Sırp asilzadesi Milos Obroviç tarafından hançerlenerek şehit oldu. Yıldırım Beyazıt bin üç yüz altmış yılında Edirne'de doğdu. Girdiği savaşlarda gösterdiği cesaretten ve hızlı hareket etmesinden dolayı Yıldırım lakabını almıştır. Osmanlılarla başta Karamanoğulları olmak üzere Anadolu Türkmen beylikleri arasındaki mücadele birinci Murat'ın oğlu Yıldırım Beyazıt döneminde çoğu beyliğin ortadan kalkması ve beyliklerin Osmanlı topraklarına katılmasıyla sonuçlandı. Bu durum Osmanlıları toprakları ellerinden alınan beylerin sığındığı Timur'la karşı karşıya getirdi. bin dört yüz iki yılında Ankara Savaşı'nda Osmanlı yönetimine geçen Anadolu Türkmen beyliklerinin asker ve yöneticileri Timur ordusunun yanında bulunan eski beylerinin yanına geçti. Yıldırım Beyazıt, Timur'la yaptığı bu savaşta mağlup oldu ve esir düştü. on üç yıl süren saltanatı sonunda esaretinin başlamasından yedi ay on iki gün sonra vefat etti. Devamında Osmanlı Devleti de kendi içinde parçalanmaya başladı. Yıldırım Beyazıt'ın oğulları tahta sahip olabilmek için birbirleriyle mücadeleye giriştiler. Fetret Devri adı verilen ve bin dört yüz on üç yılına kadar devam eden taht kavgasının kazananı kardeşlerini ortadan kaldıran birinci Çelebi Mehmet oldu.
Sultan Çelebi Mehmet bin üç yüz seksen dokuz yılında Edirne'de doğdu. Babası Yıldırım Beyazıt, annesi de Germiyanoğullarından Devlet Hatun'dur. Padişahlığı süresince bizzat yirmi dört savaşa katılan Çelebi Mehmet bu savaşlarda kırka yakın yara aldı. Sultan Çelebi Mehmet Müslümanlara karşı göstermiş olduğu adaleti aynı zamanda Hristiyan topluluklara karşı da gösterdi. İyi bir idareci ve politikacıydı. Fetret devrinden sonra Anadolu'daki beylikleri tekrar bir araya toplamayı başardı. Sultan ikinci. Murat bin dört yüz iki yılında doğdu. Babası Çelebi Mehmet, annesi Dulkadiroğullarından Sülü Bey'in kızı Emine Hatun'dur. Babası birinci Mehmet Edirne'de bir av kazası sonucunda ağır yaralanınca ölüm yatağında devletin idaresinin bir an evvel oğlu Murat'a devrini vasiyet etti. Murat, Amasya'dan tahta geçme töreni yapılacak Bursa'ya gelinceye kadar devlet adamları babasının ölümünü sakladılar. Sultan ikinci. Murat yirmi beş Haziran bin dört yüz yirmi bir yılında Bursa'ya gelip cülüs ve biat törenleri yapıldıktan sonra devletin ileri gelenleri ve Yeniçerilerinin desteğiyle on dokuz yaşındayken tahta çıktı. Sultan ikinci. Murat bin dört yüz kırk dört yılında Mihaliç'te yani Karacabey'de bulunan hanedan çiftliğinde devletin ileri gelen idarecilerini ve askeri komutanlarını, yüksek ulemayı, Kapıkulu, Yeniçeri ve sipahi subaylarını bir toplantıya çağırdı. Bu toplantıda kendisinin bir köşeye çekilip dünya işlerinden ve eğlenceden uzaklaşıp Allah'a yöneleceğini bildirdi. Edirne'den getirttiği oğlu ikinci. Mehmet'in bu nedenle tahta geçeceğini ilan etti. İkinci Murat, tahttan feragatten sonra Manisa'ya çekilmişti. Macar ordusunun Tuna'yı aştığı haberi üzerine vezirlerin kararıyla ikinci. Murat Edirne'ye geri çağrıldı. İkinci Murat ruh haletinin kırgınlığı yüzünden gelmek istemiyordu. Fakat oğlu ikinci. Mehmet ağzından veya kendisi tarafından Çandarlı Halil Paşa'nın tavsiyesiyle bir ferman yazıldığı ve eğer Murat Sultansa gelip ordusu başına geçmesi, eğer Mehmet Sultansa babasına katı emir vererek ordunun komutanlığını yapmaya geri gelmesini istediğini ve böylece ikinci. Murat'ın geri gelmesini sağladığını bildirmektedir. Bunun üzerine ikinci. Murat, kendisine erişen Anadolu Eyalet Askerleri ordusuyla Venedik ablukası altında bulunan İstanbul Boğazı'nı geçip Edirne'ye ulaştı. Burada hiçbir sıfat taşımazken tüm Osmanlı ordusunun başına geçti ve Varna'ya yürüdü. Bu, tarihlerde eşi benzeri olmayan bir olay oldu. bin dört yüz elli birde ikinci. Murat dinlenmek üzere çekildiği Edirne'deki Tunca'daki bir adada felç geçirdi ve üç Şubat bin dört yüz elli bir günü hayatını kaybetti. Babasının ölümünden sonra tahta geçen Fatih Sultan Mehmet, ikinci kez padişah olduğunda artık Osmanlı Devleti Ankara Savaşı'nın tüm sarsıntılarını atlatmış ve kuruluş dönemini tamamlamış bir devletti. İkinci Mehmet, atalarının birçok defa girişip başaramadıkları İstanbul'u alma emelini gerçekleştirebilecek kadar kendini güçlü hissediyordu. Fetihle Osmanlı Devleti artık bir imparatorluk olacaktı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.